İspat farklı bir şeydir. Mesela İngilizce'de de biz evidence deriz, bir de proof deriz. İkisi ayrı şeydir. Mesela bir davayı mahkemeye götürürsünüz ve oraya deliller sunarsınız.
Hı hı.
Fakat ispatlanmış olmaz o. İspat ayrı bir şeydir, delil ayrı bir şeydir. Bir birçok delil sürüyoruz. Bir şeyin ispat olması için elinizde gözünüzle görebileceğiniz, deneysel olarak test edebileceğiniz bir şeyler olması lazım ki haşa Allah test edilemez ki. Yani Allah'ın yarattığı malzemelerle siz Allah'ı test edemezsiniz. O mümkün değil. Fakat deliller orada. Yani her zaman anlattığımız bir şey var. Siz bir tiyatro salonunda oturmuşsunuz, karşınızda bir sahne var. Perdeler kapalı, perdenin önünde işte bir tane kanvas var, tuval var. Orada perdenin arasından, her zaman anlatırım ben bunu, bir fırça çıkmış. O kanvasa, işte o tuvale muhteşem bir resim çiziyor, bir tablo çiziyor. Hepimiz izliyoruz bunu. Şimdi o salondan bir kişi ayağa kalkıp şöyle bir şey diyebilir mi? O perdenin arkasında kimse yok. O fırçayı tutan biri yok. Fırça havada kendi kendine hareket ediyor ve o tabloyu yapıyor. Yani insana deli derler. Yani biz dünyada etrafımıza baktığımızda, kainatta da diyebiliriz, muhteşem tablolar görüyoruz zaten. Değil mi? Doğa diyoruz. Gerçekten muhteşem. E şimdi bu tabloları çizen, boyayan esasında bir fırça var. Biz o fırçayı tutan eli göremiyoruz. Göremiyoruz diye ya bunun bir sanatkarı yok diyemezsin ki. Böyle bir mantık felsefi olarak zaten öne sürülemez.